Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bazen yanlış kimlik vakası kadar basittir. Herkes genç bir adamın öldüğünü düşünür, ancak kendi cenazesine dramatik bir şekilde katılarak herkesi haksız çıkarır. Ya da belki yaşlı bir beyefendinin özleneceğine dair bir kanıta ihtiyacı vardır, bu yüzden sadece kimin geleceğini görmek için kendi cenazesini planlar. Ya da belki hepsinden daha korkunç olanı ise, kendini ölü olarak gösterip gömülmesi. Korkunç şeyler olabilir ama dünyada çok tuhaf şeyler oluyor. Zombileri film canavarları olarak düşünseniz de düşünmeseniz de, onlar kim bilir belki de aramızdırlar. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın, hadi başlayalım. yedi numara Timothy Dexter. Eksantrik on sekizinci yüzyıl milyoneri Timothy Dexter, insanların onun hakkında ne düşündüğünü öğrenmek istedi. Sahte bir cenaze töreni düzenlemeye, saklanmaya ve ölümünün konukları nasıl etkilediğini görmeye karar verdi. Dexter, öldüğünü iddia eden bir ihbar gönderdi ve ailesi, insanları cenazesine davet etti. Törene üç nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla kişi katıldı. Dexter'ın ailesi yas tutanları selamladı. Kederli konuklar içeri götürüldü ve abartılı bir tabutun önüne oturtuldu. Dexter'ın rahip olarak poz vermek için tuttuğu bir adam, Dexter'ın yazdığı uzun bir metiye okudu. Konuşmayı bitirdikten sonra tabut bahçeye götürüldü ve gömüldü. Ayini bir ziyafet izledi. Ancak yemek, mutfaktan gelen yüksek sesle kesintiye uğradı. Konuklar kapıyı açtı ve Dexter'ın karısını dövdüğünü gördü. Hizmet sırasında yeterince ağlamadığını düşündüğü için kızgındı. altı numara Gilberto Arao. iki bin on ikide Jose Marcos polisten bir telefon aldı. Ona kardeşi Gilberto Arao'nun öldürüldüğünü ve cesedinin morgda olduğunu söylediler. Marcos, karakola gitmek ve kardeşinin cesedini teşhis etmek zorunda kaldı. Ölen adamın Arao olduğunu doğruladı. Arao'nun ailesi ölü adam için bir cenaze töreni planladı. Yas tutanlar tabutun etrafında kederlenmek için toplanırken, Arao ön kapıda belirdi. Görünüşü konukları dehşete düşürdü, bazı insanlar bayıldı, diğerleri panik içinde kaçtı. Bir arkadaşı Arao, vücudunun yakındaki tabutta olduğunu söyledi. Arao, sevdiklerine hayatta olduğuna dair güvence verdi ve bunu kanıtlamak için onu çimdiklemelerine izin vermeyi teklif etti. Arao, ailesine yakın zamanda bir tanıdıktan hatayı öğrendiğini ve kendisine ailesinin cenazesini hazırladığını söyledi. Onları arayıp hayatta olduğunu söylemeye çalıştı, ancak bunun acımasız bir şaka olduğunu düşündüler. Aile cesedi polise iade etti ve cesedin gerçek kimliğini keşfetti.
beş numara Felix Bush Braziale. Felix Braziale kendi cenazesini planlamak için beş yıl harcadı. Hiç evlenmedi ya da çok arkadaşı olmadığı için Braziale vaizin onun hakkında söylediklerini duymaya hevesliydi. bin dokuz yüz otuz sekizdeki tuhaf cenazesi ulusal düzeyde ilgi gördü ve sekiz bin kişi katıldı. Satıcılar alkolsüz içecekler ve sosisli sandviç sattılar ve gösteri karnaval benzeri bir atmosfere sahipti. Braziale, sürücünün yanında oturan bir cenaze arabasına geldi. Araçtan inerken konuklar onu soydular. Braziale'in cenaze çadırına girebilmek için eyalet askerlerinden yardıma ihtiyacı vardı. Kendi yaptığı tabutunun yanında bir sandalyeye oturdu ve vaizin bir metiye yapmasını dinledi. Törenden sonra yüzlerce kişi yanına geldi. Braziale ellerini sıktı ve imzalar imzaladı. Ayinden memnun kaldı ve katılmasının en iyisi olduğunu söyledi. Braziale beş yıl sonra bin dokuz yüz kırk üçte öldü. İstediği gibi cenaze töreni yapılmadı. dört numara Kong Chenling. Kong Chenling bir akıl hastalığından muzdaripti. Gün boyunca ailesi, Kamboçya'da yaygın bir uygulama olan evlerinde onu zincirlenmiş halde bıraktı. Ancak iki bin on dörtte bir gün zincirlerden çıkmayı başardı. Ailesi onu aradı ama bulamadılar. Birkaç gün sonra, yakındaki bir nehirde çürüyen bir vücut tespit edildi. Ailesi cesedin Kong'a ait olduğuna inanıyordu ve onun için bir cenaze töreni düzenlediler. Cesedi yakılmak için hazırlamaya başladılar. Ancak Kong ortaya çıktığında dondular. Yas tutanlar Kong'un ortaya çıkışından korktu ve çoğu kaçtı. Bir hayalet tarafından rahatsız edilmekten korkuyorlardı. Kong'un babası kaçanlar arasındaydı ama Kong ona bağırdığında durdu. Oğlunun yanına gitti, elini tuttu ve ailesine oğlunun hayalet olmadığını söyledi. üç numara Zheng Jia. iki bin on üç yılında büyük babasının cenazesine katıldıktan sonra Zheng Jia, kendi cenazesini yapmaya karar verdi. Zheng, bir cenaze evinde bir tören planladı ve arkadaşlarını ve ailesini davet etti. Çiçek satın aldı, bir tabut kiraladı ve bir fotoğrafçı tuttu. Ceset gibi görünmesi için makyaj sanatçılarını bile tuttu. Sonra en sevdiği Hello Kitty bebeğini tutarken bir tabutun içine uzandı. Zheng gözlerini kapadı ve arkadaşlarının ve ailesinin onu övdüğünü dinledi. Onun hakkında ne düşündüklerini söylediler ve Zheng, konuşmalarının kendisini ve başkaları tarafından nasıl görüldüğünü daha iyi anlamasına yardımcı olduğuna inanıyordu. Zheng tabutta bir saat geçirdi ve tören sırasında gözlerini kapalı tuttu.
Gözlerini açtığında neredeyse gözyaşlarına boğuldu, dünyanın değiştiğini hissetti. Zeng, bu deneyimin hayatına daha çok değer verdiğini iddia etti. iki numara Frederick Ward. on dokuzuncu yüzyılda bir haydut olan Kaptan Thunderbolt olarak da bilinen Frederick Ward, Beyefendi Orman Avcısı olarak adlandırıldı. Hiç şiddet kullanmadı ve kurbanlarına karşı her zaman kibardı. Ward mülklerden hırsızlık yapmak ve posta koçları tutmakla altı yıl geçirdi. Çaldığı paranın çoğunu verdi. bin sekiz yüz yetmişte bir gün, Ward bir polis tarafından köşeye sıkıştırıldı ve kaçarken polise ateş etti. Atıyla kaçmaya çalıştı. Bununla birlikte, hayvan yaklaşık üç nokta iki kilometre sert bir şekilde sürdükten sonra bitkin düştü. Ward kurşunsuzdu ve polis memuru tarafından vuruldu. Ward'ın soyundan gelenler, ölen adamın Frederick olduğundan şüphe ediyorlar, çünkü orman korucusu daha önce polise hiç ateş açmamıştı. Ölen adamın Frederick'in amcası Harry Ward olduğuna inanıyorlar. Ancak, Frederick Ward'ın cenazesi devam etti. Yüzü bir örtü ile gizlenmiş siyahlar giymiş bir kadın katıldı. Erkekçe bir yürüyüşle yürüdü. Ailesi, ülkeden kaçmadan önce amcasına son saygılarını sunanın Ward olduğuna inanıyor. bir numara Zhang Deyang. Zhang Deyang hiç evlenmedi ya da çocuğu olmadı ve öbür hayatı için endişeliydi. Çin kültürü, ölü yaşayan aynı ihtiyaçları olduğuna inanılmaktadır. Ailelerin cenazeleri ayarlamaları ve merhumun mezarını düzenli olarak ziyaret etmeleri bekleniyor. Zhang, öldükten sonra kimsenin ona bakmayacağından endişeliydi. iki bin on altı yılında sahte bir cenaze töreni düzenlemeye karar verdi ve arkadaşlarını ve ailesini davet etti. Yakın köylerden birkaç yüz meraklıyla birlikte yaklaşık kırk sevdiği katıldı. Zhang töreninden çok memnundu. Yalancı taklidin ayaklarının dibinde dua ederek başlarını eğmesini izlemekten zevk alıyordu. Hatta Zhang, cenazenin sonuna doğru sahte mezarına girdi. Zhang'ın sahte cenazesi, ölen bir kadının sahte bir düğününü de içeriyordu, çünkü öbür dünyaya eşi olmadan gitmek şanssız olarak görülüyordu. Hangisi en ilginç olanı? Yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi için kanala tekrar uğramayı unutmayın.